Dr.JB Klinik'ten herkese merhabalar. Bu programımızda, bu videomuzda ne konuşacağımızı ben de bilmiyorum. Niye bilmiyorum? Şimdi sorular ekipten gelecek. Aslında sorular da şöyle gelecek. Daha önce çekmiş olduğumuz videolarda videoların altına yapılan yorumlar ve soruları harmanlayıp böyle bir program yapmaya karar verdik. Ben de sizinle ilk defa duyacağım şimdi soruları. İsterseniz başlayalım. Soru bir gelsin bakalım.
Müthiş sorularımız var hocam. Hazır mısınız?
Hazırım.
Bir kız kendi başına kızlık zarını patlatabilir mi?
Bence patlatamaz. Yani bence derken şöyle patlatamaz. Ya çok uğraşması lazım. Şimdi geçen videolarımızda çok takılmışsınız, çok bizi eleştirmişsiniz. Kızlık zarı, kızlık zarı diyorsunuz diye. Halk arasında bilinen adıyla biz söyledik. Himen diyelim öyleyse. Himen, şimdi burası vajinanın girişi, mavi ile gördüğünüz yerde himen. Tamam mı? Yani böyle bir zar mar yok ortada. Bu doku parçası, et parçası işte himen. Şimdi bir kız kendi, yani parmağıyla, bu soruyu öyle ben düzeltiyorum. Parmağıyla kendi işte himenini, kızlık zarını bozabilir mi? Yani çok uğraşması lazım. Çok burayı travmatize etmesi lazım. Zaten himenin bozulması demek, hani kızlık zarının bozulması demek, buranın bu doku parçasının, hani bu maviyle gördüğünüz doku parçasının işte ezilmesi, hasar görmesi demek. Yani bir kız kendiliğinden burayı hasar verebilir mi? Ancak parmağıyla falan çok uğraşması lazım. Çok yani uğraşması lazım ki olabilsin. Ama penis farklı. Penis çünkü erekte olduğu zaman daha kalınlaşıyor. O zaman buralara zarar verebilir. Ama parmakla buralara zarar vermek kolay bir şey değil. Yani sorunun net bir cevabı yapar ya da yapmaz diye bir şey diyemiyorum. Sadece mekanizmasını anlattım. Cevabı size bırakıyorum. Arif olan anlar. Lafın hepsi deliye söylenirmiş. Bu elimde kalsın yine de <laughs> kullanırız.
Hocam ben ilişkiye girdim. Bir öküz kesmiş gibi kanamam oldu. Doktora gittik, öyle durdu.
Heh. Tamam, bak onu anlatayım. Bu güzel bir soru. Harika, bunu anlatayım. Tekrar ediyorum. Himen, yani halk arasında bilinen kızlık zarı burada. Cinsel ilişki sırasında penis buraya değdikçe işte ezilme yapabilir, travma yapabilir. Ama bu himenin, kızlık zarının damarı yok. Foşur foşur kanamaz, dinozor kesmiş gibi kanamaz. O kanayan yer neresi biliyor musunuz? Vajinanın içerisi, vajinanın içerisindeki et dokusu, doku parçası. Yani kızlık zarı, himen kanamıyor.
O da niye öyle foşur foşur kanıyor, dinozor kesmiş gibi kanıyor biliyor musunuz? Çünkü hazırlıksız, tam bir ıslanma olmadan, tam bir ön sevişme olmadan pat diye giriyor, penis bu duvara zarar veriyor, orası yırtılıyor. Yani vajinanın içerisi yırtılıyor. Kızlık zarı yani himenin orasından dinozor gibi kanamıyorsunuz. Tekrar tekrar ettik. Artık anlayın da dedik. Evet, yoruldum vallahi. Anlat <laughs> anlat yoruldum.
Bıktım usandım yeter ya. Oğlum biz bunları anlattık ya biz. Vallahi dün de artık dilimde tüy bitti, saç bitti benim dilimde ya. Ya çocuklar biz bunları noter huzurunda tasdikle anlattık. Biz bunları minnoşun pış pışıyla fış fış anlattık.